Sevgili seyirciler, geldi geliyor derken soğuk kış günleri kapımızı çaldı bile ve tabii her zaman olduğu gibi soğuklarla birlikte soğuk algınlığı, solunum yolu enfeksiyonları ve grip salgınları da sıkça görülmeye başlandı. Bu salgınlardan korunmanın en önemli yoluysa hastalıklara karşı vücudumuzun direncini mümkün olduğu kadar artırmak. Peki doğanın gizemli şifa kaynakları neler? Gündem ekibinden Emre Şimşek bizleri bir aktarda bekliyor. Konuklarıyla bize kışın tüketilmesi gereken bitkileri aktaracak. Sizi dinliyoruz Emre Şimşek.
Evet Anda Özmen, senin de belirtmiş olduğun gibi şu anda alternatif tıp dünyasındayız diyebiliriz. Barış Manço yıllar öncesinden bize çok güzel bir formül vermişti aslında. Nane, limon kabuğu, bir tutam zencefil, içine hatmi çiçeği, bir de çöre otu ve tarçını karıştırdıktan sonra biraz da sabredersek şifa bulacağımızı söylemişti. Az önce de söylemiştin, kış mevsimi geldi ve hastalıklar da grip ve nezle gibi e, gribal enfeksiyonlar da kendini göstermeye başladı. Peki doğal yollardan bu hastalıklardan korunmanın yolları neler? Bunları konuşacağız. Yanımızda iki önemli konuğumuz var. Öncelikle e, aktarımız yanımızda Sayın Mustafa Yüksel efendim, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Siz hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Yine Hacettepe Üniversitesi'nden bir de konuğumuz var. Profesör Doktor Sayın Şebnem Harput efendim, siz de hoş geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Hemen aktarımızla başlamak istiyoruz. Kış mevsimi yaklaştı Mustafa Bey ee, ve vatandaşlarımız size gelmeye başladı ki e, her gün geliyorlar aslında ama kış mevsiminde özellikle istekleri var. Kış mevsimine özel istekleri neler oluyor vatandaşlarımızın?
E, genelde herkesin tercih ettiği bitkilerimiz var. E, kışın e, insanları rahatlatan. E, bunlardan en önemlileri e, adaçayı, e, zencefilimiz, e, ta, e, zerdeçalımız, havlucan, tarçın, e, bamya çiçeği e, hibiskus olarak geçmekte. E, kakulemiz var, kuşburnu. E, bunlardan e, genelde e, eski tarihten gelen bir şeyle, e, kültürle e, ve günümüz şartlarında hocalarımızın da e, açıklamalarıyla birlikte bu e, kökleri ve e, kök şeklinde ya da toz şeklinde kullanabiliyoruz. Biz ilk önce bunların e, kök olarak e, kışın e, tavsiye edebileceğimiz şekliyle e, demleme yöntemini göstereceğiz.
Demlemeyi mi göstereceğiz şimdi? Evet, kışın e, kökleri demliyoruz öyle mi?
Evet. Tabi burada e, ıhlamurun da hatırı sayılır bir yeri var bu kışın herkesin bildiği şekilde. Biz e, çiçek olanı e, daha çok tavsiye ediyoruz. Ama e, bunları kullanmadan önce kök olanları, e, tarçınımızı, e, havlucanımızı kök olarak e, daha öncesinden zerdeçalımızı, zencefilimizi, E, kuşburnumuzu e, burada tavsiye ediyoruz. Kuşburnundan birer tutam atıyoruz. Tabii kök olanlar daha öncesinden bir e, on on beş dakika kaynatılması e, gerekiyor. on beş dakika kaynatıldıktan sonra e, çiçek ıhlamurumuzu e, üzerine ilave ediyoruz. E, ada çayımızı, ada çayımızın da e, daha ada çayı olması daha önemli. Çünkü bunun içerisindeki mentol oranı fazla olduğu için soğuk algınlıkları da kışın çok daha etkili olmakta. Bunları e, beş dakika daha demledikten sonra isteğe göre e, bunu on on beş dakika içerisinde tüketiyoruz. İsteğe göre limonlu ve balla tatlandırarak içebiliyoruz.
Şimdi öncelikle bunları e, biz bir araya topluyoruz. Suyla birlikte kaynatıyor muyuz? Yoksa kaynamış suyu bu karışımın üstüne mi döküyoruz?
Şimdi şöyle kök olanlar, yani burada gösterdiğimiz tarçın, havlucan, zerdeçal, zencefil olanlar, e, kök olanların kaynaması gerekiyor. on beş dakika ile yarım saat arasında kaynaması gerekiyor. E, daha sonra e, ince yapraklı olan bitkilerin ıhlamur gibi, adaçayı gibi, e, bu bamya çiçeği, hibiskus gibi bitkilerin daha sonradan ilave edilerek beş dakika on dakikada durduktan sonra e, bunu süzerek içiyoruz. E, günlük tüketimde bu şekilde kullanılıyor. Bir de bunların e, toz olarak kullanımı var. Yani zerdeçalın, zencefilin, karanfilin tozunun e, kök olarak kullanımları var. Tabii biz şey toz olarak kullanımları var. Bunları e, balla karıştırıp yiyebiliyoruz. Biz tabii burada e, bal olarak karakovan balımız var.
Evet.
Karakovan balı, e, kara üzüm pekmezi bu konuda iyidir. E, kestane balımız var. Bu kışın e, vücudu ısıtan, kuvvetlendiren keçi boynuzu e, pekmezimizle birlikte. E, biz bu karışımı ta, daha önceden hazırladığımız için e, biz burada müşterilerimize satıyoruz. E, şöyle e,
Peki şöyle diyelim, e, mesela şu anda çok fazla kullandığınız, en çok kullandığınız karışımı bize e, yapar mısınız?
e, tabii burada hazırlayalım.
Hı hı.
E, şimdi burada biz bunların evet, buradaki saydıklarımız, yani zencefilin e, tozu, zerdeçal, karanfil tozu, kakulenin toz halinde kullanılması, keçi boynuzu, biz organik keçi boynuzu e, alıyoruz e, köylülerden.
Neler var içinde bu karışımın? Neler içinde? Hı hı.
Bunu çektiriyoruz. Çek, burada en önemli husus e, keçi boynuzun çekirdeğiyle birlikte kullanılması.
Evet.
E, bunu bu karışımın içerisine ilave ediyoruz. Anzer Yaylası tarafından yerli polenimiz, evet arı poleni koyuyoruz.
Arı poleni koyuyorsunuz. Evet.
E, son zamanlarında tabii ki en gözdesi propolisimiz e, toz ya da sıvı olarak karıştırılabilir.
Propolis yine içinde. Hı hı. Evet.
E, biz burada tabii otuz üç tane karıştırıyoruz ama bunlar yılların vermiş olduğu tecrübeyle e, ve eski aktarların e, zamandan gelerek hazırlanan bir karışım.
Karışım. Mustafa, evet.
Tabii bunu biz e, toz karışımı hem bal ile e, hem de e, sıcak su ile kullanabiliyoruz.
Evet, siz bir yandan isterseniz bu karışımı yapın. Biz de bir yandan hocamla konuşmaya başlayalım. Hocam tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, birçok kullandığımız karışım var. Az önce Mustafa Bey'le de konuştuk. Ee, şunu sormak istiyorum öncelikle. Karışımları yaparken dikkat etmemiz gereken şeyler neler? Aktara geldiğimizde nelere dikkat etmeliyiz?
Aslında dikkat edilmesi gereken çok şey var. Evet. Öncelikle e, bu bitkilerin tabii ki nasıl saklandıkları, nereden geldikleri, eski bitki mi, yeni mi bitki mi olduğu oldukça önemli. E, burada aktarımız bitkileri hani sergilemek amacıyla açıkta sizlere göstermiş ama normal olarak bunların e, kendilerinde yaptığı gibi mutlaka kapalı kaplar içerisinde saklanmış olması gerekiyor. Artı daha önce de konuşmuştuk, e, mutlaka bu ürünlerin en fazla bir yıl beklemiş e, bitkiler olması gerekiyor. Bir yıldan sonra bu bitkilerin hepsi yavaş yavaş etkilerini kaybetmeye başlıyorlar. Hatta bazı özellikle uçucu yağ taşıyan ıhlamur ya da nane gibi bitkiler altı aydan sonra yavaş yavaş kokularını ve etkilerini kaybetmeye başlıyorlar. Bunları hazırlarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Evet.
Ee, özellikle kök bitkileri, işte havlıcan gibi, zencefil, zerdeçal gibi bunları en az yarım saat, on beş dakika ila yarım saat arasında kaynatmamız gerekiyor. Ardından da e, yine yaprak, e, çiçek gibi çiçek gibi bitkileri ise mutlaka demleyerek hazırlamamız gerekiyor. Aksi halde ıhlamuru ya da naneyi kaynatırsanız içindeki uçucu maddeler uçarak kaybolacağı için herhangi bir etki elde etme şansımız olmayacak.
Evet, e, mesela bunları e, kullanırken çocuklarda ya da hamile bayanlarda ya da emziren bayanlarda dikkat edilmesi gereken şeyler var mı mesela?
Ee, özellikle bu tip gruplarda da mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor. Dediğiniz gibi hamile bayanlarda, emziren annelerde, bebeklerde, yine ileri yaşta, ciddi yaşlı yaşlılarda özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu gruplar gerçekten riskli gruplar. Örneğin adaçayında bebeklerde kullanılmasında ya da hamile bayanlarda kullanılmasında bebeklerde gerçekten ciddi zarara sebep olabiliyor. Yine aynı şekilde hamile bayanlarda ürünlerin fazla kullanımı E, kas gevşetici etkilerinden dolayı e, düşüklere bile sebep olabiliyor. Dolayısıyla sadece çay olarak belki günde bir iki fincan kullanılabilir ama onun dışında fazla miktarda sürekli kullanılmasını hiçbir şekilde önermiyoruz. Ayrıca kronik hastaların da buna dikkat etmesi gerekiyor. E, sürekli e, diyabet hastaları örneğin ya da hipertansiyon hastaları, kanser hastaları bu tip ürünleri kullanmak istedikleri zaman mutlaka hekimlerine danışmaları gerekiyor.
Peki hocam, siz bir uzmansınız, eczacısınız aynı zamanda ama doğal bitkileri de kullanıyorsunuz. Evde kullandığınız formüller var mı ya da evde kullandığınız çaylar var mı mesela?
Ee, ta, dediğiniz gibi ben de kullanıyorum elbette. Benim e, kışın kendi formülasyonum şöyle. E, özellikle hasta olmamak için genellikle kullandığımız tarçın kabuğu, e, karanfil ve tane karabiber kullanıyorum. Ben bunları dedi, az önce söylediğim gibi kaynatıyorum. otuz dakika. Kaynattıktan sonra içerisine biraz e, ıhlamur olabilir, e, adaçayı olabilir, nane olabilir. Bunlardan biraz ilave ettikten sonra demlenmeye bırakıyorum. Biraz limon ve tatlandırıcı olarak da bal ilave ederek E, keyifle içiyorum ve gerçekten bağışıklık sistemini de kuvvetlendiren e, bir karışım olarak kullanıyorum. Tabii zencefili unutmamak lazım. Hı hı. Zencefil aslında e, özellikle kış aylarında bizi hastalıklardan koruyacak bir bitki. Ee, özellikle vücut ısısını artırarak üşümemizi de engelleyecek, bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirerek hasta, hastalıklardan da bizi koruyacak bir bitki. Bunun yanında ekinezyadan hiç bahsetmedik.
Evet, ekinezya son günlerde özellikle hasta olmadan önce ekinezya çayı içilmeli ki hasta olunmasın diye bir anlayış var, doğru mu?
Ekinezya. Evet, doğru. Yani tabii ki hasta olduktan sonra da kullanılabilir ama bu ürünleri eğer biz günlük hayatımızın içerisine yayarsak daha zor hasta oluruz ya da hasta olunursa bile daha e, hafif e, atlat, atlatma imkanı olabilir. Dolayısıyla ekinezya çayları ya da ekinese çayları da aynı şekilde bu amaçla soğuk algınlığından korunmak için kış aylarında, sonbaharda özellikle tavsiye edebileceğimiz çaylardan bir tanesi.
Yine vatandaşların merak ettiği bir başka konu da şu. E, doktor tedavisi gören bir vatandaş doktorun verdiği ilaçları kullanıyor. Aynı zamanda bu doğal bitkilerden de kullanabilir mi? Bir etkileşim oluyor mu mesela?
Evet, bu özellikle bizim e, genellikle yaptığımız en temel uyarılardan bir tanesi. Özellikle e, kronik hastalarda az önce söylediğim gibi hipertansiyon e, ya da diyabet, şeker hastalığında ya da depresyonda kullanılan çok ciddi ve sürekli kullanılan ilaçlar var. Bu ilaçları örneğin e, en çok ilaç etkileşimi yapan bitkilerden bir tanesi sarı kantarondur. Sarı kantaron bu tip ilaçlarla çok ciddi etkileşime girer. Yine çok sık kullanılan kış aylarında greyfurt suyu örneğin. Çok güzel bir içecek aslında. Bizleri hani hem C vitamini içeriği yüksek, hastalıklardan koruyucu. Ancak greyfurt suyu e, içilmesi de ya da greyfurt tüketilmesi de e, hipertansiyon hastalarında, e, yine şeker hastalarında, antidepresan kullananlarda ciddi etkileşmelere sebep olabiliyor. O yüzden bu tip ilaçları kullananların bitki kullanırken çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Yine e, aktarlar alternatif tıp yöntemi gerçekten şifa dağıtıyor. Fakat mesela vatandaşların şöyle bir soru işareti var kafalarında. Diyorlar ki örneğin Ulus'ta aldığım bir zencefili Esat'taki zencefille çok farklı görüyorum. Neye dikkat etmeleri gerekiyor? Ne yapmaları gerekiyor vatandaşların?
Biz genellikle dediğiniz çok önemli. Dolayısıyla aslında ülkemiz için bu en temel sorunlardan bir tanesi. Hani çok güzel işte zencefil şöyle faydalı, işte tarçın böyle faydalı diyoruz ama bu bitkileri nereden nasıl alacağız?
Evet.
Dolayısıyla bizlerin de aslında kafamızdaki soru işaretlerinden bir tanesi bu. E, bu ürünler ülkemize e, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'ndan izinle Türkiye'ye giriyor ve o şekilde satılıyor. Az önce söylediğim gibi saklama koşulları, e, yine ne kadar süredir saklandığı bizim için çok önemli. Özellikle kapalı kaplar içerisinde e, ambalajlanmış bir şekilde satılması çok önemli. Burada az önce hani e, dediğim gibi hani elle dokunarak alınmış, başka birisinin ellemiş olduğu siz bir çayla kendiniz evde çay yapıyorsunuz sonuçta.
Yine aynı zamanda bunlar eğer açıkta durursa toz oluyor değil mi?
Evet. Tabii yani mikroorganizma bulaşmış olabilir, e, havanın kirliliği bulaşmış olabilir. Bu bitkiler örneğin nereden toplandı?
yol kenarından toplanmış olması, doğal olması bizim için güvenli olduğu anlamına gelmiyor. Yol kenarından toplanan bir bitkide egzoz dumanlarından kaynaklı ciddi ağır metal depolanmış olabiliyor. Dolayısıyla bunların e, mutlaka kültüre edilerek yetiştirilmiş bitkiler olması gerekiyor. Dolayısıyla bu sayede hem ağır metallerden, egzoz dumanlarından, mikroorganizma e, bulaşmalarından uzaklaştırılmış olması gerekiyor. Ha, nereden alacağız derseniz e, benim önerim e, şuradan alınması şeklinde değil de güvendiğiniz yerden e, standart bitkilerin en azından hani e, izin al, Tarım Bakanlığı'ndan izin almış bitkilerin tüketilmesi şeklinde.
Peki şu anda yine e, Türkiye'de bulunan, dünyada çok fazla bulunmayan ve şifa dağıttığını, gerçekten doğal bir şifa olduğunu düşündüğünüz bir bitki var mı?
E, Türkiye'de olmayacak mı? Türkiye.
Türkiye'de olacak.
Hı hı.
Yani biz, bizim için bir nimet olacak. Türk insanı için bol bulunan bir e, bitki.
Aslında tabii ki çok fazla bitki var. Türkiye bu bitkiler açısından çok zengin. Neyi söyleyebiliriz? Örneğin meyan kökü. Meyan kökü Türkiye için aslında çok güzel bir kaynak. Yurt dışında da çok fazla sattığımız bir bitki. Ancak e, Güney Anadolu ya da Doğu Anadolu haricinde çok fazla kullanılmıyor. Oysa ki kış aylarında çok fazla e, bizler için faydalı. Özellikle göğüs yumuşatıcı, öksürük kesici etkilerinden dolayı. Aynı zamanda kan kolesterol seviyelerini düzenleyici, dengeleyici etkileri var. Dolayısıyla yani Türkiye için e, maddi yönden, hem ticari yönden, hem de tıbbi yönden oldukça önemli bitki diyebiliriz.
Peki şöyle vatandaşlara hap gibi verebileceğimiz bir formül olsun hocam. Hı hı. E, hastalık öncesi vatandaş hasta olacağını anlamaya başladı. Biraz vücudunda kırgınlık var. Ne kullansın?
Ee, evet.
Öncelikle doktora gitsin. Doktora mutlaka görünsün. Fakat doğal yollarla şifa aramak isterse, bir çay iç, içmek isterse mesela ne çay içsin?
E, soğuk algınlığı olmamak için özellikle kış aylarında bir kere az önce söylediğim gibi ekinezya çok güzel bir kaynak, çok güzel bir bitki. Yine ıhlamur ve adaçayı, bunlar çok güzel bitki olarak kullanılabilecek çok güzel bitkiler. Bunun yanında ben her zaman zencefili, tarçın kabuğunu ve karanfili öneriyorum. Bunlarla hazırlanabilecek, az önce tarif ettiğim gibi hazırlanabilecek bir çay oldukça faydalı olacaktır. Tabii bu balla tatlandırılıp biraz da limon sıkılırsa hem sağlıklı hem de lezzetli bir karışım olacaktır.
Peki bunların hazırlanmasında yanlış bilinen şeyler var mı? Örneğin bir karışım yaparken çok fazla karışım kullanmamak ya da şunla şunu e, karıştırmamak gibi.
Ee, elbette bu bitkileri az önce birkaç karışım söyledim ama biz genellikle çok fazla hani bitkinin bir arada karıştırılmasını çok fazla önermiyoruz. Çünkü bitkiler bir araya girdikçe hem kendi etkilerini kaybedebiliyorlar ya da birbirlerinin etkilerini azaltabiliyorlar. Dolayısıyla çok fazla bitkiyi bir arada karıştırmak yerine dörtlü beşli karışımlar hazırlayarak işte bir kısmıyla lezzetini artırmak, bir kısmıyla görüntüsünü, bir kısmından da etkiden faydalanmak olabilir. Ama hani çok sayıda bitkinin karıştırılması etkinin azalmasına sebep olabiliyor.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun programımıza katıldığınız için. Bir yandan karışımız da devam ediyor. Çok az bir süremiz kaldı. Ne yaptık? Hemen onu da söyleyelim.
<clears throat> Macunumuzu hazırladık şu anda.
E, bunun içerisine e, bir miktar e, arı sütü ilave ediyoruz. Onu söylemeyi unuttuk. Arı sütü e, bunun etkisini daha çok arttırma, arttıracak.
Arttıracak ve gerçekten kış aylarında kullanabilecek bir şifa kaynağı olacak diyelim. Vaktimizin sonuna geldik. Evet Anda Özmen, şu anda alternatif tıp dünyasındaydık ve kış öncesi ve kışın neler kullanılması gerekiyor bunları konuştuk. Sözü tekrar merkeze bırakıyorum.
Evet, alternatif tıp günümüzde çok daha yaygın, artık birçoğumuzun tercih ettiği yöntem. Hazır kış gelmişken bizleri dinç tutacak şifalı karışımların notunu da aldık sayenizde, teşekkür ediyoruz. Emre Şimşek'e de konuklarına da e, diyelim ve gündemi burada noktalayalım sayın seyirciler. E, şu dakikalarda Norveç Kralı beşinci Harald Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından Ankara'da resmi